İzmir Urla'da Osmanlı'nın savaş gemileri batıkları bulundu. Osmanlı gemileri gün yüzüne çıkarılıp Türkiye'nin ilk sualtı arkeoloji müzesi olan Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi'nde sergilenecek.
Osmanlı'nın savaş gemileri gün yüzüne çıkarılıyor.
Suyun altında 2600 yıl öncesine ait çok çeşitli bulgular var. O bulgulardan birisi de Osmanlı dönemine ait bir savaş gemisi. Savaş gemisiyle ilgili çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor.
İzmir'in Urla ilçesi dünyanın en önemli kazı alanları içinde ilk onda yer alıyor. Ege Denizi'nde Urla açıklarında Osmanlı'nın kullandığı savaş gemileriyle ilgili çalışma başlatıldı.
Kazılar sırasında, deniz altında yaptığımız kazılar sırasında bir tekneyle karşılaştık. Bir savaş teknesi ve anlaşıldığı kadarıyla açık denizde batmış bir kadırga. Rüzgarın etkisiyle ve dalgaların etkisiyle gelmiş ve antik mendreye yanaşmış bir tekne bu. Bundan bir kısmını açığa çıkarttık. Aşağı yukarı 17. yüzyıl sonlarına tarihlenen bir tekne bu. Bir savaş teknesi, tahminimize göre 40 metre uzunluğunda.
Bölgede Osmanlı dönemine ait çok sayıda batık bulundu. Batıklar ekipler tarafından denizden çıkarılacak ve restorasyon çalışmaları yapılacak.
Şimdi böyle bir teknenin ilk önce açacağız, ortaya çıkartacağız, belgeleyeceğiz. Ondan sonra içindeki mevcut kalıntıları varsa yükü alacağız ve bunları değerlendireceğiz. Bunlar laboratuvar içine girecek, çalışmaları tamamlanacak ve en son teknenin kendisine sıra gelecek ki böyle bir çalışma genelde 8 veya 9 yılda gerçekleşebiliyor.
Osmanlı gemileri çalışmaların ardından Türkiye'nin ilk sualtı arkeoloji müzesi Arkeopark'ta sergilenecek. Yapılan çalışmalarda aynı zamanda fil fosillerine de rastlandı. Bölgede 20 bin yıl önce fillerin yaşadığı tespit edildi.